Bugün üçüncü part. Bugün ikimiz çektik. Ekranı aldım. Yağmur şöyle dön. Şöyle gel. Şöyle tamam.
Ben seçiyorum, alıyorum.
Yağmur da bu sefer dur dur. At at.
Ne?
Başlamadık daha. Başla.
Dur ama hiç beni beklemeden oluyor.
Tıt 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 tıt.
Dur.
Dur lan.
Ama ben hile yapıyorsun sen. Hile yapıyorsun. Bana ne? Bana ne?
Tıt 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 tıt
Bana ne? Hile yapıyorsun.
tıt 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 tıt.
Hile yapıyorsun.
Yok yok yok.
Aa. Hile yapıyorsun. Bana ne? Ben sana kol. Sustururum seni. Sus derim. Arkadaşlar sustum alayım da.
Aa, böyle bir şey oldu az önce, kırmızı bir şey oldu ekran.
Arkadaşlar beni çekin artık daha.
Vallahi bir şey diyeceğim, benim kazanma ihtimalim çok yüksek. Başlayak mı?
Başlayalım. Ben artık alsam bile başlayalım.
Bekle. Bu sefer 5 ile başlıyoruz. Dur. Yitiyorum. Şöyle. 5 ile başlıyoruz. 5 sayı.
Arkadaşlar.
Hatta gösterelim. Şöyle 5 ve şöyle de.
Atıyorum. İşte susturmak için, kart çekmek için.
Tamam. 4.
Aa.
Bütün yeşillerini atacaksın.
Benim yeşillerim yok. Alın bütün yeşilleri.
Hayır, bütün yeşilleri alıp atamazsın.
Sus. Sus.
Bekle.
Sustururum seni.
Lan bekle bekle. Tamam.
Benim iki tane mavi kaldı.
Oha! <laughs> Nasıl bir şansım abi? Kırmızı.
Mavi olsun mavi. Mavi. Ya ben mavi istiyorum.
Kırmızı.
Bana ne, bana ne, mavi sayacaksın. Bana ne?
Hayır, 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 hayır.
Kırmızı. Sustum.
Renk. Dur bekle. 4 tane vereyim ben sana.
Yok yok, ben aldım.
Al. Hayır, bu dördü alacaksın.
Ben aldım.
Hayır, hile yapma. Tamam. Tam da şuna. Tam bitti bitti.
Yes.
Renk mavi. İnşallah.
Alt.
Hangi kart?
Mavi.
Dur bekle, mavi mi?
Hı hı.
Bekle, sıra bende. Bekle. 4.
Ya abi benim zaten çok var.
Al. Benim de elimde çok kaldı.
Abi.
4 daha. 4 daha verdim.
Abi elimde oldu.
Dur. Renk. Ne olsun? Bu renk. Sarı desek. <laughs> 4 daha çek. 4 daha çek.
Üf abi ya beni
4 daha. İşim
sen görürsün. Dur abi elim doldu.
Bu katları da al. Ha, tamam.
Elim doldu.
Sarı, koyu mavi, sarı, koyu mavi. Aa.
Abi beni delirttin abi.
<laughs> Yine koyu mavi dedim, kazandım.
Abi.
Yağmur delirdiğini bir söyler misin? Anne Yağmur sürekli kaybediyor videoda. Arkadaşlar ya en az video bu oldu. Bence kazanan benim. 3 video arasında da ben kazandım.
Abi hangi bölüm hangi bölüm?
Yahoo! Anne gücü, anne gücü. Anne.
Abi sen artık.
Tamam biz bay bay. En kolayı bu oldu bence.
Abi. Abi artık ben.
Bay bay.